Herkese merhabalar. Bugünkü Bahar Arduç'la BAŞARININ AYAK İzleri'nde ünlü tenor Sedatcan Öztoprak'la beraberiz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bahar Hanımcığım. Merhabalar.
Nasıl?
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Burada olmak harika.
Aynen. Ben de sizinle şahsen tanıştığım için çok mutluyum.
Evet. Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Şimdi direkt müzik hayatınızla ilgili sorular sormaya başlayacağım.
Tabii tabii. Tabii ki. Nasıl isterseniz.
Sanat yaşamınıza çok genç yaşlarda, çocuk yaşlarda başladığınızı biliyorum.
Evet. Aynen öyle.
Geçen seneki son başarınızdan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki Bahar Hanım. Öncelikle tabii program davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Tabii bugüne dek elde etmiş olduğum uluslararası, ulusal arenada elde etmiş olduğum üstün başarılara ilave uluslararası arenada layık görülmüş olduğum Türkiye'yi en iyi temsil eden sanatçı ödülüm olsun. 2 sene önce yine layık görülmüş olduğum Cumhuriyet'in 100. yılına damga vuran en başarılı opera sanatçısı ödülüm olsun. Ve bugüne dek sayısız kez elde etmiş olduğum uluslararası yarışma birinciliklerim olsun ve layık görülmüş olduğum sayısız uluslararası ödüllerim olsun. 2024 yılı da gerçekten rüya gibi güzel, muhteşem bir yıl daha oldu benim için. 2024 yılında yine uluslararası platformda İspanya'da yapmış olduğum başrol temsillerim, konserlerim, resitallerim, elde etmiş olduğum yine uluslararası yarışma birinciliklerim ve yine uluslararası platformda Amerika'dan, Almanya'dan, İspanya'dan, İngiltere'den, Avustralya'dan ve daha pek çok dünya ülkelerinden layık görülmüş olduğum uluslararası ödüllerim olsun.
Hı hı.
Ve yine 2024 yılında dünyanın en önemli opera sanat şehirlerinden olan Berlin'de yapmış olduğum başrol temsillerim ve konserlerim olsun. Canım ülkem Türkiye'mde de Türkiye'nin en önemli bütün ödül organizasyonları tarafından hepsinde yine benim layık görülmüş olduğum yılın en iyi opera sanatçısı ödüllerim olsun, yılın en başarılı opera sanatçısı ödüllerim olsun, yılın uluslararası en başarılı opera sanatçısı ödüllerim olsun ve Türk operasına damga vuran en başarılı opera sanatçısı ödülüm olsun.
Hı hı.
Gerçekten rüya gibi güzel, muhteşem bir yıl daha oldu benim için 2024 yılı.
Hı hı.
Emeklerimin böylesine çok çok önemli ödüllerle taçlanmış olması kesinlikle gururların en büyüğü bir Türk opera sanatçısı için.
Ben zaten sizi takip ediyorum biliyorsunuz sosyal medyadan da.
Evet, evet çok teşekkür ediyorum.
Bir bakıyorum bir ödül, bir bakıyorum bir ödül.
Evet, evet.
Ha dedim yani maşallah çok güzel.
Çok şükür diyelim. Sağ olun, sağ olun. Aynen öyle.
Sizin için gurur verici, onur verici olmalı.
Kesinlikle öyle. Beni Türk Operası'nın zirvesinde layık gören tüm değerli isimlere buradan da bir kez daha çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Evet.
Ülkemizi opera sanatı alanında yurt dışında ve yurt içinde yıllardır en iyi şekilde temsil ediyorsunuz.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Opera sanatını çok ileriye taşıdığınızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bahar Hanım, evet.
Ayrıca Türk opera tarihinde başardığınız pek çok ilkler var.
Evet.
Opera sanatı alanında zirvede olmak size ne hissettiriyor?
Evet Bahar Hanım, bu tabii eşsiz bir gurur. Bir Türk opera sanatçısı için kesinlikle gururların en büyüğü. İnsana ölümsüzlük hissi veriyor. Yani yaptıklarımın, başardıklarımın ben öldükten sonra da böylesine harika bir şekilde anılmaya devam edeceğini bilmek kesinlikle eşsiz bir gurur.
Hı hı. Hı hı.
Gururların en büyüğü. Benim de ömrüm yettiğince, elimden geldiğince hep sanatı ve opera sanatını hep daha da ileriye taşımaya devam edeceğim.
Hı hı. Ülkemizi opera sanatı alanında dünyada en iyi şekilde temsil etmiş olmak sizin için ne önem ifade ediyor?
Evet, bu da bir eşsiz bir gurur. Dediğim gibi Bahar Hanım, gururların en büyüğü bir Türk opera sanatçısı için.
Hı hı.
Opera sanatçısının hayali, hedefi, ulaşabileceği en yüksek çıta noktası ülkemizi, bayrağımızı uluslararası arenada hep en iyi şekilde temsil edebilmektir. Ben de bunu bugüne dek sayısız kez hep en iyi şekilde gerçekleştirebildiğim için sonsuz gururluyum. Bu şekilde.
Yurt dışında zaten operanın yeri bir bambaşka değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bir Türk oluşunuz orada nasıl bir yankı uyandırıyor aslında?
Tabii, tabii. Hı hı.
Öğrenmek istediğim o.
Evet, tabii yani şöyle diyeyim size, bazı kişiler Türkiye'de operanın var olduğundan bile haberleri yok. Evet yani.
Kesinlikle. Hı hı.
Onun için tabii şaşıranlar oluyor. Ama sonradan hayranlık ifade eden sözleri beni önce bir sanatçı olarak tabii çok gururlandırıyor.
Hı hı.
Bu şekilde. Evet.
Türkiye'nin en başarılı ve en ünlü opera sanatçısı denmekte sizin için.
Evet.
Peki sizi bugünlere getiren anneniz ve babanızla da aynı sahneyi paylaşma şansınız oldu mu?
Tabii ki. Öncelikle tabii annemle babam da çok değerli opera sanatçıları.
İsimlerini de söyleyelim isterseniz.
Babam yine dünya ünlü opera sanatçısı bariton Sedat Öztoprak. Annem yine keza çok değerli opera sanatçısı soprano Efsun Öztoprak. Tabii hal böyle olunca çocukluğumdan beri, hatta doğduğumdan beri bu opera sanatıyla iç içe büyüme şansı buldum.
Ben biraz araştırdım, baktım size harika çocuk diye.
Hatta evet, ha, evet, aynen öyle.
Ona da değineceksiniz.
Değineceğim, değineceğim. Yani ben kendim bildim bileli hep opera sanatçısıydım zaten. Hiç bu mesleği sonradan yapmaya karar vermedim.
Hı hı.
Hep kendim bildim bileli opera sanatçısıydım.
Ben size bakınca ne hayal ettim biliyor musunuz?
Evet, ne hayal ettiniz?
Evin içinde mesela karnınız acıkmış.
Evet.
Anne karnım acıktı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Öyle geçiyor muydu?
Tabii ki yani ben hep anımsarım annemle babamla hep ev içinde birlikte düetler yapardık, aryalar söylerdik.
Hı hı.
O da hep yani zamanımızı opera sanatıyla değerlendirmeyi hep tercih ederdik. Hep onların provalarını izlemeye giderdim. Onların temsillerini, konserlerini, kayıtlarını dinlerdim.
Hı hı.
Ondan sonra başka kişilerin kayıtlarını da hep dinlerdim çocukken.
Hı hı.
Hatta hep hala anlatırlar, daha 3,5 yaşındayım. Giuseppe Verdi'nin ünlü operası Rigoletto'da Montalvo Duke'un meşhur aryası vardır La Donna Mobile'de.
Hı hı.
Onu baştan sona ezberlemişim, 3,5 yaşındayım daha. Katıldığımız böyle sanat ortamlarında, davetlerde sandalyenin üstüne çıkar.
Ay.
Baştan sona hiç hatasız söylermişim. Herkes de böyle şaşkınlıkla, hayranlıkla izlermiş. Hala anlatırlar.
Çünkü evin içinde sadece onu dinliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Evet. Yani ben hep hatta böyle o zamanlar şey vardı böyle Walkman kulaklıklar.
Hmm.
<laughs> Onları takardım böyle. Bir annem anlatır hala. Bir saat, 1,5 saat böyle opera dinlermişim.
Hı hı. Ne güzel.
<laughs> Evet. Ve ondan keyif alırdım yani.
Çok şanslısınız aslında biliyor musunuz böyle bir ailede olduğunuz için.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani dediğim gibi ben kendim bildim bileli hep opera sanatçısıydım. Ve tabii tüm bunlara ilave benim annemle babam hep <clears throat> bana küçüklüğümden beri opera sanatçısı nasıl olması gerektiği, işte sanat ahlakı, sanatçı ahlakı, sanatçı kimliği, sanatçı kişiliği ve temelde tüm bu çok önemli etik değerler olmadığı takdirde elde edilecek olan başarıların hiçbir öneminin değerinin olmayacağı bilinci ve halkın sevgisinin, saygısının her zaman için her şeyden önde olduğu gerçeği, bütün bu çok çok önemli etik değerleri bana çocukluğumdan beri en iyi şekilde aşılamışlardır.
Hı hı.
Ben de bunlara en iyi şekilde özümseyerek büyüme şansı bulmuşumdur.
Hı hı.
Onun için bugüne kadar elde etmiş olduğum tüm başarılarımın temelini, zirveye uzanmış olan sanat hayatımın temelini kesinlikle çok değerli babamla çok değerli annemin bana hep çocukluğumdan beri aşılamış oldukları bu çok çok önemli etik değerlere borçluyum.
Kesinlikle.
Onun için o kendilerine ne kadar teşekkür etsem az kalır.
Ama sizde de onlardan geçen genlerden de olsa gerek yetenek de varmış ki bu kadar başarıyı elde edebildiniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen öyle, aynen öyle. Kesinlikle, aynen öyle.
Bir de o dönemdeki o harika çocuk Almanya'daki o basında yer ondan bahsedebilir misiniz biraz?
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Tabii anneyle babayla da birlikte sahne aldık. Pek çok defa.
Hı hı.
Babam da 1997 yılında, o zaman da 8 yaşında filanım, Frankfurt'ta babamın gerçekleştirdiği bir konser.
Hı hı.
Piyanoda Selman'a da çalıyor. Konserin finalinde beni sahneye davet ediyor babam. Birlikte O Sole Mio'yu söylüyoruz. Ondan sonra o da çok değerli bir anıdır benim için.
Hı hı.
Sonra o konser CD olarak da basılıyor. Ben de o CD'de varımdır. O da çok değerli bir anı.
Aa, ne güzel.
O yaşta da bir CD'de olmak çok nadir görülen bir şey olsa gerek.
Ya kesinlikle.
O konserden 20 sene sonra Kamera Opera İstanbul konserleriyle, o da babamın kurmuş olduğu bir oluşumdur.
Hı hı.
Babamla birlikte 2016, 17, 18 yıllarında birlikte konserler verme şansına da erişmişimdir.
Hı hı.
2019 yılında vefat etti babam. Vefatından 3 sene önce 16, 17, 18 yıllarında pek çok kez konserler verdik.
Hı hı.
Yani onunla aynı sahnede birlikte konserler vermiş olmak hem bir evlat olarak hem de bir opera sanatçısı olarak benim için gururdur.
Kesinlikle.
Keza annemle de birlikte La Bohème Operası'nda aynı sahnedeydik.
Çok değerli bir sanatçı.
Dediğim gibi onlarla birlikte aynı sahnede bulunma şansına erişmiş olmam çok eşsiz anılar, eşsiz duygular. Tabii çocukluk yıllarımda 1999 yılında da Kassel Devlet Opera ve Balesi'nde dünyanın en zor operası olarak nitelendirilen Alban Berg'in Wozzeck operasında başrollerden biri olan Wozzeck'in oğlunu yorumlamıştım. Hatta premier temsilimizden bir gün sonra Alman basını hakkında dünyanın en küçük opera sanatçısı diye üstün övgüyle bahsetmiştim. Ve çok değerli orkestra şefimiz Mark Piolet'in hakkında harika çocuk değerlendirmesiyle opera sanatına tamamıyla yönelmeme neden oldu.
Girmiş oldunuz.
Profesyonel sanat yaşamıma başlamış oldum 99 Kassel Devlet Opera Balesi'nde.
O zamanlarda belli oldu yolunuz.
Aynen öyle. Ve akabinde tabii Wozzeck Operası ile birlikte yurt dışında ilk opera söyleyen Türk çocuğu unvanını da elde etmiş oldum. O da benim için ayrı bir gururdur. Akabinde Kassel Senfoni Orkestrası ile birlikte çok değerli başka bir orkestra şefimiz Bernard Lang yönetiminde Almanya'nın pek çok şehrinde konserler verdi. Bunlardan başlıcaları o zamanlar dünyanın en büyük opera konser salonlarından olan Köln Philharmonie sahnesinde Werther operasını yorumlamıştık. Köln Philharmonie Orkestrası ile birlikte. O sahnede de yer alan ilk Türk çocuğuyumdur. O da ayrı bir gururdur benim için. Ve dediğim gibi Almanya'nın pek çok şehrinde konserler verdik. Akabinde babam dünya ünlü opera sanatçısı bariton Sedat Öztoprak, İstanbul Devlet Opera Balesi Müdür ve Genel Sanat Yönetmenliğine atandıktan sonra ailemle birlikte yurda döndük.
Hı hı.
Tabii Türkiye'ye döndükten sonra da sanat yaşamıma devam etme şansı buldum. Yine gazetelerde işte yurt dışında ilk opera söyleyen Türk çocuğu, ondan sonra Junior Pavarotti harika çocuk diye başlıklar yer aldı.
Hı hı.
İşte pek çok televizyon programlarına konuk oldum.
Hı hı.
Ünlü pop yıldızımız Nilüfer Hanım'la birlikte Lütfi Kırdar'da Eğitim Gönüllüleri Vakfı yararına gerçekleşen konserde Weber'in ünlü parçası Amigos Para Siempre ile düet yapmıştık. Ondan sonra o da benim için değerli bir anıdır. Akabinde kendisi Rumeli Hisarı konserlerine de beni pek çok kez davet etmişti.
Ne güzel, çok güzel tecrübeler hepsi.
Orada da birlikte düetler yapmıştık. Yani Türkiye'ye döndüğümde de sanat yaşamıma devam etme şansı buldum. İstanbul Devlet Opera Balesi'nde Hansel Gretel Operası Maskeli Balo, La Bohème operalarında yine sahnede yer almıştım.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi Türkiye'ye döndüğümde de sanat yaşamıma devam etme şansı buldum.
Ne mutlu size.
Evet, çok teşekkür ediyorum Bahar Hanım.
Dünya opera tarihine de altın harflerle geçmiş bir opera sanatçısınız.
Evet.
Geçen yılda İspanya'da ve Berlin'de yapmış olduğunuz başrol temsiller ve konserler sonrası aldığınız muhteşem kritiklerden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Tabii hem geçen sene Berlin ve İspanya'da yapmış olduğum başrol temsillerimi, konserlerim sonrası almış olduğum gazete kritikleri olsun, hem de bugüne dek tabii elde etmiş olduğum tüm başarılarım sonrası dünyanın pek çok yerinde, işte Amerika, Kanada, Meksika, Almanya, İngiltere, İspanya, pek çok yerde başarılarım manşetlere taşındı. Bunlardan bazıları işte Tenor Sedatcan Öztoprak ödüllere doymuyor başlıkları olsun. Uluslararası operada silinmez bir iz bırakmıştır başlıkları olsun. Güçlü sesi ve yorumlama yeteneği onu opera dünyasının zirvesine taşımıştır başlıkları olsun. Sesi ve müzikalitesiyle dünyanın dört bir yanından izleyicileri heyecanlandırmaya ve büyülemeye devam etmektedir başlıkları olsun. Bugüne dek layık görülmüş olduğu ödüllerle, sayısız ödüllerle dünya opera tarihinde de bir ilki başarmıştır başlıkları olsun. Hem şahsım hem ülkem adına sonsuz gurur vericidir. Tabii tüm bunlara ilave canım ülkem Türkiye'mde de Türk opera tarihinin zirvesinde anılıyor olmak ayrıca eşsiz bir gurur.
Hı hı.
Dediğim gibi tüm bu bugüne dek elde etmiş olduğum başarılarımın temelini, zirveye uzanmış olan sanat hayatımın temelini çok değerli babam bariton Sedat Öztoprak ve çok değerli annem soprano Efsun Öztoprak bana hep çocukluğumdan beri aşılamış oldukları çok önemli etik değerlere borçluyum.
Hı hı. Kesin.
Onun için bugüne dek elde etmiş olduğum tüm başarıları çok değerli babama, çok değerli anneme, çok değerli Türk halkına ve canım ülkem Türkiye'me ithaf etmek istiyorum diyorum.
Ne güzel. Teşekkür ederiz biz de bizi böyle güzel temsil ettiğiniz için.
Evet. Çok teşekkür ederim Bahar.
Sizin gibi diyeyim, opera sanatında başarılı olup zirveye çıkabilmek için ne gibi etkenler gerekir?
Peki. Tabii az önce söylediğim o çok çok önemli etik değerler. Bir kere temelde olacak o bir sanatçının kariyerinin başından sonuna dek bir kere bile olsun aksamaması gereken hayati etmenler. O temelde bir kere olacak bir. Tabii ki bu işe karşı yeteneğiniz olacak ve büyük bir tutku besleyeceksiniz. Bu büyük bir aşk besleyeceksiniz. Çünkü bu bir yaşam biçimi. Bunu meslek olarak düşünmemek lazım. Ve büyük bir çalışma tutkusu lazım. Yani ben günde 12 saat çalıştığım zamanları bilirim. Çok büyük emek vermek lazım.
Hı hı.
Ondan sonra doğru ellerde olmak lazım. Doğru şan hocalarıyla çalışabilme şansı bulabilmek önem arz ediyor. Ve bu meslekte doğru kararlar alıp doğru adımlar atabilme yeteneğini kendine insanın geliştirebilmiş olması önemli. Ve sadece sesim güzel çıkayım söyleyeyimle değil, pek çok farklı noktada insanın kendini geliştirebilmiş olması gerekiyor. Donanımlı bir opera sanatçısı, entelektüel ve donanımlı bir opera sanatçısı olmak önem arz ediyor.
Hı hı. Ya benim sadece sesim iyi, işte yetenekliyimle olmuyor.
Evet, olmaz. Tabii olmaz.
Yine sonuçta her şeyde olduğu gibi çalışmak gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki yani pek çok etmeni bir arada tabii ki çalışmak çok çok önemli. Pek çok noktada kendini geliştirebilmiş olması kişinin önem arz ediyor. Bunların hepsi bir arada olduğu zaman ancak o zaman zirveye çıkabilme ihtimali doğabiliyor.
Peki bu anlamda, gerçi bu soracağım soru gibi oldu da tavsiye etmek istediğiniz şeyler var mı diye soracaktım genç nesile, opera sanatçısı olmak isteyen kişilere diye.
Evet. Buyurun, buyurun. Hı hı. Hı hı. Tabii ki çok okusunlar, çok şey yapsınlar, dünya opera tarihine, Türk opera tarihine hakim olsunlar. Nasıl ki opera sanatı içinde güzel sanatların pek çok farklı etmeni bünyesinde barındırıyorsa, işte dekor olsun, kostüm olsun, orkestra, insan sesi, ondan sonra tiyatro, hepsini bünyesinde barındırıyorsa opera sanatı, bir opera sanatçısı da aynı şekilde işte entelektüel oluşuyla, yabancı dil bilgisiyle, ondan sonra insan ilişkilerinde iyi oluşuyla, psikoloji, sosyoloji bunlara hakim olmasıyla, ondan sonra kendini pek çok farklı noktada geliştirebilmiş olmasıyla yani böyle entelektüel bir duruşa sahip olması çok önemli, çok önem arz ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra dünya üzerindeki teknik gelişimleri, şan tekniği gelişimlerini iyi takip edip doğru ellerde olmaları önem arz ediyor.
Hı hı.
Doğru şan hocalarının elinde olmaları önem arz ediyor. Bu şekilde.
Hı. Operayı yeni dinlemeye başlayan kişilere neleri dinlemeyi tavsiye edersiniz?
Hı hı. Ah, valla Bahar Hanım, şöyle diyeyim yani isterse bir Handel operası dinlesin, isterse bir Wagner operası dinlesin.
Hangi eserleri mesela?
Burada neyi dinlediğinden ziyade o dinlediği şeyin niteliği önem arz ediyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi isterse bir Wagner, isterse Handel operası dinlesin. Ne dinlediği, yani dinlediği şeyin niteliği önemli. Yani kaliteli bir prodüksiyon mu, kaliteli dekorlar, kostümler mi sahneleniyor, orkestra kaliteli mi, ondan sonra solistler kaliteli mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu önem arz ediyor yani.
Hı hı.
Nitelik önemli. Burada hatta bir anekdot da paylaşmak isterim. 2002 yılında babam dünya ünlü opera sanatçısı bariton Sedat Öztoprak Ankara Devlet Opera Balesi'nde Traviata operasına başrol yorumlayacak.
Hı hı.
İşte ailece biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Hı hı.
Ankara'ya gidiyoruz. İşte temsil oluyor. Çok güzel bir temsil oluyor. Harika. İşte alkışlar. Ondan sonra yoğun bir şekilde bitiyor temsil. Sonra kulise geçiyoruz. Bana soruyorlar. O zaman da 11-12 yaşında filan en çok kimi beğendin diyorlar bana. Ben de diyorum tuba sanatçısını en çok beğendim diyorum. Orkestrada tuba sanatçısı. Onu beğendim en çok. Yani. <laughs> Onu beğendim. Ondan sonra tabii babamdan sonra. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Onu beğendim. Sonra araştırıyoruz ediyoruz. Adam hakikaten dünya ünlü bir tuba sanatçısıymış yani. Çok şey.
Hmm.
Yani demek istediğim nitelik önemli. Yani evet, aynen öyle.
Orada onu fark edebilmişsiniz yani, değil mi?
Nitelik önemli yani kaliteli bir orkestra mı, kaliteli solistlerden mi oluşuyor? Bu önem arz ediyor.
Tabii.
Evet.
Türkiye'de opera repertuarında hangi tür eserlere ağırlık verilmelidir?
Tabii Türk eserlerine daha çok ağırlık verilmesi gerekiyor. Tabii ki yine Verdiler olacak, Puccini'ler, Donizetti'ler, Mozart'lar tabii ki olsa ama Türk eserlerine daha çok ağırlık verilmesi önem arz ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve Türk eserlerimizin daha çok dünya repertuarına kazandırılması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu topraklardan çıkmış o kadar güzel melodilerimiz, o kadar güzel.
Çok iyi tanıtılmıyor değil mi Türk eserleri?
Aynen öyle. Evet, evet, yani o kadar güzel melodilerimiz var ki, o kadar güzel liedlerimiz, operalarımız, ondan sonra yani çok yoğun.
Hı. Siz bestecilik dersi de almışsınız sanıyorum.
Evet, evet.
Var mı besteniz?
Şeyde konservatuvarda 18 yaşındayken daha 2 sene ondan sonra kompozisyon bestecilik almıştım.
Hı hı.
Çok değerli hocam Mete Sakpınar.
Besteniz var mı?
Da.
Yaptınız mı henüz?
Var, bestelerim var ama şey öyle yani kendim de tutuyorum <laughs> diye.
Hı. Bekliyor şu anda.
Aynen öyle bekliyor. Öyle.
Bir hocamız vardı Hüsnü Üstün, şey derdi, demleniyor falan derdi.
Hmm. Öyle, aynen öyle.
O bir süre sonra çıkarırmış öyle bestelerini.
Evet, yani onu şey hobi olarak diyeyim, o da ev içinde yapıyor.
Hı hı.
Belki bir gün şey yaparım yani onları bakalım değerlendirme yoluna da gidebilirim.
Opera sanatçısı olmanın ne gibi güzellikleri veya zorlukları var?
Evet. Evet. Tabii çok meşakkatli bir iş. Yani bütün hayatınızı ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yemenizi, içmenizi, uykunuzu, sosyal hayatınızı, özel hayatınızı.
Kesinlikle.
Yani çok bir yaşam biçimi bu. Yani bunu yaşam biçimi olarak, evet, yani yaşam biçimi olarak özümseyemezsiniz.
Dikkat etmeniz gerekiyor değil mi sürekli?
Bu sizi zorlar.
Hı.
Her şeyinizi ona göre ayarlıyorsunuz.
Bir de siz mesela normal bir pop sanatçısı ya da ne bileyim arkada orkestra, işte mikrofonu eline al, işte sesi düşürürsünüz, bir rahat sesi çıkabilir normaldeki sanatçılar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, evet, evet. Evet.
Ama sizde öyle değil. Siz sesinizi hem volümlü düşürüyorsunuz hem çıkarıyorsunuz.
Tabii. Aynen öyle. Evet, evet. Çok büyük meşakkat.
Kesinlikle çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Aynen öyle. Bir de yani o son halinin arkasında o kadar büyük bir meşakkat var ki yani o sahne üstünün arkasında haftalar, aylar var yani hazırlık süreci o son hale gelene kadar çok büyük meşakkat hakikaten ama bir yandan da keyfi de hazzı da o kadar yoğun bir meslek.
Ya tabii hazırlık var. Ya. Hı hı. Hı hı.
Yani mesela pazartesi günü işte atıyorum ailenizle güzel bir vakit geçirirsiniz. Salı günü işte kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız, eşinizle güzel vakit geçirirsiniz.
Hı hı.
Çarşamba günü işte sahile iner martılara simit atarsınız değil mi? Böyle farklı şeyler yaparak bir hafta geçirirsiniz. Ama sahnede olduğunuz o 2 saat, 3 saatlik zaman diliminde o bir haftada aldığınız keyfi mesela alabiliyorsunuz yani.
Hı hı.
Çok böyle keyfi de yani meşakkati çok ama keyfi de bir yandan o boyutta oranda çok olan bir meslek.
Ay ne kadar güzel. Hı hı. Hı hı. Kısa bir şey dinleyebilir miyiz sizden?
Tabii seve seve.
<laughs>
<laughs> La cosa Na jurnata 'e sole, n'aria serena dopo 'na tempesta, pe' ll'aria fresca pare già 'na festa. Che bella cosa 'na jurnata 'e sole. Evet, şimdilik bu kadar diyelim.
Ağzınıza. Şimdi bir opera sanatçısı olabilecek kişi kendini nasıl yani nasıl olabileceğini anlar diyeyim.
Hı. Hı. Hı hı. Sesi tabii.
Yani sesi olması gerekir değil mi öncelikle?
Öncelikle müzik kulağının olması en önemlisi o. Yani müzik kulağı olmazsa olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Müzik kulağının bir kere belli bir seviyede olması gerekiyor. Tabii o da belli bir noktadan sonra gelişebilir tabii ki ama o bir olacak yani.
Ses tonunun da mı belli bir seviyede olması gerekir acaba?
Yani müzik kulağı olduktan sonra ses geliştirilebilir. Yani ses teli çünkü vücuttaki en küçük, aynı zamanda en güçlü kas.
Öyle mi? Hmm.
Nasıl ki kol kası böyle dumbbell'larla gelişiyor, ses teli de şarkı söyleye söyleye, egzersizler yapa yapa, ondan sonra düzenli şan çalışarak, ondan sonra belli bir noktadan sonra bir forma kavuşuyor.
Hmm. Hı hı. Bana da sanki şey gibi geliyordu, böyle özel bir ses olması gerekirmiş gibi.
Öyle. Tabii doğuştan gelen eğer bir daha güzel bir, evet, aynen öyle.
Ayrı özelliği olan ses olunca da tabii.
O zaman işte o da meslekteki iyiyi, orta seviyeyi belirleyen unsurlar yani.
Hı hı. Hmm.
Evet. Ama tabii ki çalışmayla oldukça bir yol kat etmek mümkün şan çalışmayla.
Bir enstrüman çalıyor musunuz?
Tabii ben 7. sınıfta ortaokuldayken klarnet çaldım.
Hmm.
Konservatuvarda yarı zamanlı yaklaşık 2 sene.
Aa,
Aynı zamanda da Avni Akyol Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum. Orada da 4 sene violonsel çaldım.
hmm. Ne güzel.
Ondan sonra tabii hem Güzel Sanatlar Lisesi hem konservatuvar opera bölümünde piyano tabii ki çalmıştım.
Hı hı.
Bu şekilde.
Gelecek için planlarınız neler?
Gelecek için planlarım tabii ki bu başarıları devam ettirmek, ödüllerime yenilerini eklemek. Ondan sonra ve tabii Cumhuriyetimizin 100. yılında 29 Ekim'de Cumhuriyet tarihimizin en önde gelen bestecilerimizin eserlerinden oluşan çok özel bir repertuarla sahnedeydim.
Hı hı. Hı hı.
Cumhuriyetimizin 100. yıl coşkusunu Türk eserlerimizle kutlamıştık.
Ne güzel.
Akabinde tabii 2023 ve 24 yıllarında aynı resital programıyla pek çok kez sahnedeydim. Ve bunu dünyanın en önde gelen opera sanat şehirlerine taşıyarak kültürümüzü, dokumuzu, melodilerimizi, çünkü bahsettiğim gibi o kadar güzel melodilerimiz var ki bunları daha çok dünya repertuarına duyurmak önemli hedeflerimden bir tanesi.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Geçen sene Berlin konserlerimle bunun startını verdim ve o kadar güzel geri bildirimler aldım ki hayranlık ifade eden yorumlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok gururlandım bir sanatçı olarak. Bu sene de önümüzdeki aylarda bu konserlerin devamı gelecek resitallerimin yurt dışında.
Bekliyoruz.
Evet, bu şekilde diyebilirim.
<chuckles> Sahnede yaşadığınız unutulmaz deneyiminiz neydi?
Hı hı. Ah, unutulmaz. Vallahi Bahar Hanım pek çok sayabilirim. Ama 4 sene önce Uluslararası Berlin Opera Festivali'nde başrol yorumluyorum.
Hı hı.
Temsil sonu ki uluslararası ve ulusal arenada çok alkış alan sanatçıyımdır. Temsil sonu işte Berlin seyircisi sahneye çıkıyor. Böyle bir anda ayağa kalkıp herkes fırlayıp alkış kıyameti. Onu unutamam yani.
Hı hı.
O böyle beni bir ayrı etkilemişti.
Ne güzel.
Onu sayabilirim. Onu söyleyebilirim. Evet.
Peki kendinize vakit ayırdığınızda neler yapıyorsunuz mesela?
Ne yapıyorum? Vallahi yine opera dinliyorum <laughs> diye.
Değil mi yine?
Yine opera diyor. Bu dediğim gibi yaşam biçimi.
Başka türde müzik dinliyor musunuz?
Efendim?
Başka türde.
Tabii ki kaliteli olan, kaliteli bulduğum her tür müziği dinlerim tabii ki.
Hı hı. Hmm.
Yani dinleme olarak bunu yaparım. Satranç oynamayı çok severim.
Aa, ne güzel.
Tabii masa tenisi. Ortaokul ve lisedeyken lisanslı şeydim, masa tenisi ve satranç oyuncusuydum ayrıca.
Hı hı.
Onu çok severim.
Aa.
Ondan sonra bir ara şey yapıyordum, film senaryoları yazardım.
Hı hı.
Ama hobi olarak tabii.
Hı hı.
Ondan sonra bu şekilde bu aradım.
Normalde ben işte sizin hayatınızdaki başarının ayak izi kim diye sorarım ama bu soruyu sormadan da cevabını sanki biliyor gibiyim aslında.
Hı hı. Evet. Tamam, peki.
Anneniz ve babanız gibi düşündüm ben ama siz hani bununla ilgili eklemek ister misiniz bir şeyler ya da başka bir şey söylemek ister misiniz?
Hı hı, hı hı. Tabii rol modeller tabii ki.
Etkilendiğiniz onlarda
Hı hı hı.
sonuçta başka ailelerde de böyle anne baba aynı mesleği yapıyor ama çocuk başka şeylerden etkilenebiliyor.
Hı hı. Evlatlar farklı şeyler. Tabii çok var öyle de. Tabii ki.
Hani siz neden etkilendiniz mesela?
Tabii ki. Evet. Yani pek çok şey sayabilirim. <laughs> Yani babamın bir frazı belki.
Hmm.
Ondan sonra annemin bir işte bir yaptığı müzik cümlesi.
Hı hı.
Bunlardan binlerce sayabilirim anneyle babayla ilgili. Yani anlatabiliyor muyum? O kadar çok sayabileceğim şey var ki.
Tabii.
Ama yani tabii ki rol modellerim annemle babam diyebilirim.
Onlar oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum Bahar Hanım davetiniz için.
Sizinle böyle yakından tanıştığım için de çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.